Evet, Bade'yle bugün
Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte miniverse açacağız.
bakalım Miniverse.
Böyle yemek yapılıyor.
Bade gene internetten araştırmış, görmüş.
Evet.
Bunu alalım dedi.
Önce yapışkanını çıkarmamız lazım çünkü burada yeri var.
Tamam. Evet. Nasıl açıyoruz? Buradan bir açma yeri var.
Çok heyecanlı. Dur.
Bu kadar zor olmaması lazım. Evet.
Heh, açtım. Evet.
Evet. Bu şekilde açtık.
Bu ne?
Aa, değişik bir şeyler var içinde.
Şurada içecek şekilleri var.
Haydi. Bakalım.
İçi dolu dolu.
Göster.
Şurada içecek.
Tamam, bir tane mi açılacak?
İçecek mi çıkacak ki? Dur, evet. Bak şurada yiyecekler var.
Hmm. Tamam, açma yerinden aç bir daha.
Yiyecek de çıkabilir. Nereden? Şuradan açılacak.
Evet.
Heh. Açtım sonunda.
Tamam.
Katmanı da açıyoruz. Bayağı katman var.
Aç bakalım ya, ne kadar heyecan yaptırdı. Ben bile heyecanlandım.
Ay, elime yapıştı.
Bade dayanamadı, hemen A V M'de açıyoruz.
Dur bir dakika.
Allah.
Ay. Eyvah. Şunlar. Sonra ne çıkacak ki acaba? İçinden kaşık.
Şimdi neler çıkıyor?
Kaşık çıkacak galiba bundan.
Bir tane böyle bir tanıtım.
Bakın.
İki tane.
Bunda yemek yapma kılavuzları var. Ne çıkıyorsa bakarak yapıyoruz bak. Gerçek gibi.
Hmm.
Dur bakalım.
Aa, bubble tea.
Bize Evet.
Oğlum neden bu kadar çok kağıt çıktı ya? Allah Allah.
Bunda yemeğimiz var.
Şuraya bak ya.
Bunda kaşık, bıçak.
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir sürü içinden hediye çıkıyor. Bu ne?
Bu ne?
Ha, tutagaç. Küçük şey ya bunlar.
<clears throat>
Ha, keep cool yazıyor.
Keep cool. Allah Allah.
Neyse. İçecek olabilir. Açalım hemen.
Hadi aç bakalım.
Şundan ne çıkacak?
İlkinden
Yiyecek. Yiyecek paketi bak.
yiyecek mi? Sen yiyecek mi istiyordun? Ne bu?
Hayır, daha içine koyacağız bunları.
Avcuma koy bakayım.
Limon. Limon, limon. Limon içine açacağız. Limonları koyacağız.
Aa, limon parçacıkları.
Çok tatlı bunlar, açılıyor baba.
Ciddi misin?
Evet, yemek yapacağız çünkü.
İlk çıkan, Allah yere düştü.
Bu <laughs> Bunlarla çünkü yemek yapacağız.
<laughs> Tamam tamam, sen diğerini aç.
Limon parçacıkları.
Birincisi bu. Diğerini de yanına koy.
İçecek. İçecek bu.
Koy bakalım.
Bunu böyle kapatacağız.
Bunu da koy. Hmm.
Sonra
Demek ki bir Cool Lime mı çıkıyor burada?
baba dur.
Cool Lime setine benziyor şu an.
Şunları da açacağız.
<clears throat> Onu da aç. Pipet bence o da.
Pipet mi?
Vallahi pipet.
Evet, pipet.
Pipete benziyor.
Pipet, evet, minnacık.
Aa, poşetli bir pipet.
Arkadaşlar çok tatlı. Bundan ne çıkacak? Bundan da herhalde slime'ımız mı ne?
Ondan da içecek.
Evet, içeceğimiz. Bakın, limonlu içecek.
Çevir bakayım yazısını. Good stuff.
Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bunları da yapacağız baba, bu kadar değil.
Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı?
Evet.
Poşetler.
Daha ne olsun? Görmüyor musun? Çok iyi.
Hiç kullanım şeyine bakmıyorsun nasıl yapılacağını.
Bunlardan.
Daha iki tane daha paket varmış.
Arkadaşlar iki tane daha paket varmış, fark etmedim.
Onları da açacağız. Şu anda çıkanlar şunlar.
Bundan küçük bir şey var sanki.
Neler çıktı? Limon lime dilimleri.
Lime diremi.
Pipet. Ee, şey bardak. Şu içecek. Bade açamıyor.
Japon şeyi ama Japon şeyler. Ah. Dur, açılıyor diyecektim tam.
Aha açtı. Aç bakalım.
Buz. Buz torbası arkadaşlar, şuna bakın.
Buz mu? Bakayım.
Çok güzel baba, gerçek.
Aa.
Bunlar gerçek ya, ben bunu yiyeceğim.
Buna bakayım.
Burada da ne var?
Ya bu kadar olamaz.
Küçük şeyler. Baba şu cımbızla tutup koyacağım buzları.
Maşa maşa buz maşası.
Evet, bunda da kullanırız.
Onu da aç.
Ay arkadaşlar efsane. Ben buna bayıldım. Evet, maşa. Bu ne? Şu.
Bakayım. Bilmiyorum ki.
Neyse şuraya koyayım şimdilik. Cam, cam, cambız demişim ya. Cımbızımızı çıkartalım.
Evet.
Şimdi yanmaya başlayalım.
Cımbız değil, maşa.
İşte maşa. Yanmaya başlayalım.
Maşa. Hayır, bu ne işe yarıyormuş?
Bilmiyorum, en son bakarız.
Allah Allah.
Güzel bir içecek çıkacak.
Bunu anlayamadık.
Şimdi bunu açalım.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Açtım.
Böyle açılıyor.
Sonra bir de ağzını açıyorsunuz. Aynı gerçek içeceklerde olduğu gibi. Ama Bade'nin tırnakları olmadığı için açamaz. Neden? Çünkü tırnaklarını yiyor. Ağzını açarken sonra bir dakika.
Anam. Anam.
Şöyle açıldı. Biraz zor. Üstünü deldik. Şimdi ne yapıyorsun?
Hı. İçine dökeceğim.
Bir dakika. Bir dakika, hiç göremiyorum. Aa,
Dur bir dakika.
hepsini dökecek misin?
Evet. İçecek ya.
Dök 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 dök.
Bu kadar çıkıyor.
Tamam. Daha buz da atacaksın içine. Limon atacaksın.
Evet. Dop dolu olacak. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bayıldım tek kelimeyle.
Tamam. İyi. Kokusu iğrençmiş.
Ama
Ben de limon kokuyor sandım. Buzları açman lazım.
buzlar mı önce? Ha açtım. Oy. Şunu koyalım da.
Açık mı ağzı?
Değil.
Çekiyorum.
Evet.
Buzları görelim.
Buzlara bak.
Buzlar. Tam çok fazla konulmaz herhalde. Biraz fazla mı doldurdum bunu acaba?
Yani. Hayır.
Taşacak gibi. Hadi.
Bir. Bir.
Bir de maşayla mı koyuyorsun?
E nasıl koyayım? Lime'ı da öyle koyacağız. Bitiyor. İçine azıcık sokturalım.
Hı hı.
Taşacak gibi duruyor. Bir de daha lime var.
Tamam, yeterli bence.
Önceden. Şimdi limonlarımızı koyalım.
Limonlar.
Limonlara bayıldım paket. Niye her şey zor?
Bir dakika, hepsi dökülmesin yere.
Ay döküle.
Evet. Küçük bir cool lime çıktı. Şu şekilde. Buzları.
Hadi içeyim.
Limon dilimleri. Bu da bade. Bakın. Şimdi badeyi içiriyorum. Cool lime'ı.
Nasıl, beğendin mi üç yüz doksan liralık Cool Lime'ı Bade? Ha? Güzel mi? İç bakayım biraz daha. İç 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 iç. Oo. O gözlerin yerinden çıkacak gibi oldu. Demek ki çok güzel. Al. Buyurun, aslında bu şekilde <laughs> Bade'nin yanağının yanına koy. Ne kadar küçük olduğu görülsün.
Parmağım kadar.
Aslında bu kadar. Neyse. Denemiş olduk.
Oyuncak bebeklerimize içirebiliriz.
Şundan o slime tarzı sıvı çıktı.
İçine yine koyup yapabiliriz aslında, değil mi?
Hepsini koydum. Ha, şurada iki üç tane daha limon kalmış. Buzlarımız var poşette biraz daha. Ve bu şekilde bunu da denemiş olduk. Meraktan eksik kalmadık. Değil mi? Peki o zaman.
Görüşürüz.